Miracle Group Karadağ Finans Türkiye Koordinatörü Aslı ben. Efendim tekrar merhabalar. Yine sizler için hızlıca bir video hazırlamak istedim müsaadenizle. Yerel müteahhitler yabancı yatırımcılara kapılarını açıyor. Bu çok kıymetli. Takdir edersiniz ki Karadağ'da en gözde sektörlerden bir tanesi, en çok kazandıran sektörlerden bir tanesi gelişmekte olması sebebiyle ve turizm cenneti olması sebebiyle tabii ki inşaat. Eğer siz bir müteahhitseniz, inşaat işleriyle ilgileniyorsanız kesinlikle ve kesinlikle en doğru sektör inşaat sektörüdür. Peki biz ne yapıyoruz bu konuda? Biz sizleri en güvenilir ve en doğru projelerle buluşmanızı sağlıyoruz. Efendim benim de aile kökenim buradan. O yüzden bizler buraya sonradan gelmedik. Kaldı ki bütün yerel neredeyse işverenleri tanıyoruz. Ve nazımız da geçer kendileri. Elbette sadece nazımızın geçmesiyle kalmıyor. Profesyonel olarak düşündüğümüzde de sizleri doğru projelerle buluşturuyoruz. Ne yapıyoruz efendim? Hem sizlerin hem bizlerin haklarını korumak adına doğru sözleşmeleri yapıyoruz ve sizlerle işbirliğine başlıyoruz. İnanın tek başınıza burada size güvenilir bir proje sunabilecek, doğru sözleşmeleri yapabilecek müteahhitler ve ekipler ve yerel işverenler bulmanız neredeyse imkansız. Biliyorsunuz ki insanlar güvenmek istiyorlar. Dolayısıyla bizler sizleri doğru projelerle buluşturuyoruz. Bence bu fırsatı kaçırmayın. Çünkü inanılmaz ihtiyaç olan sektörlerden bir tanesi. Konuyla ilgili detaylı bilgi almak isterseniz Instagram adresimizden yahut açıklamalar kısmındaki WhatsApp numarasından asistanım aracılığıyla bana ulaşabilirsiniz. Detayları sizinle konuşalım efendim. Hatta lütfen buyurun gelin, sizleri burada ofisimizde ağırlayalım. Bundan şeref duyarız. Dönüşlerinizi bekliyorum.